Aman ha.
Camı da çekti.
Kusura bakmayın, rahatsız ettik.
Estağfurullah.
Nasıl iyisiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Merhabalar olun.
Rahatsız olmayın.
Sağ olun.
Allah hayırlı işler versin.
Için biz yazı yazmışız il olarak.
Buyurun bir şeyler ikram. Çok teşekkür ederim. Başka bir gün inşallah. Sağ olun. Nasılsınız abi? Allah razı olsun. Sağ olun. Selam. Dualarınızı esirgemeyin. Sağ olun. Kardeş Allah hayırlı işler versin.
Kemal Saraçoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Merhaba abim benim.
Tanıyorsunuz.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Allah hayırlı işler versin. Selam aleyküm.
Yani bizim evraklarım.
Değer patates toplama göndermeyerek hem onlara İslam'ı sağladım hem de Urfa'ya gelen misafir konukları gerçek Urfa'ya özgü Urfa halkının kültürü olan halkın kendi evinde yapıp yediği altından zümrütten değerli bu isotlarımın ham maddelerini onların evlerine götürerek, işleterek Türk halkının sofrasına sunmakla bir Urfalı olarak kendimle gurur duymaktayım.
Evet. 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 Tamam. Anladım.
Çok çok.
Benden hiç herkes korkmaz. Burası Şanlıurfa. Şanlıurfa İsot Evi diyor. Dalımda rakibim yok, korsanım çok diye.
Evet.
Ustam bize Maraş biberi lazım. Sende var mı?
Bizde olmaz. Bizde Urfa ev yapımı hakiki isot olur.
Anladım.
Yani o biber dediği şey Urfa'da genelde çevrede kişi ve kişiler tarafından e, gıda boyalarıyla boyanmış, rujlanmış, kırmızı, siyaha, mora.
Bu Harran'ın yaptığı.
O biberler, o fabrika yapımı pul biberler Urfa'da isot diye satılmaya çalışılıyor. Gelen misafir konuklara. Urfalı zaten kendi isotunu kendi evinde yapıyor. Satın almıyor. Dışarıda gerçek isot satılmıyor. Ben de Urfalıyım. Urfa'ya yakışanı yapıyorum. Urfa'ma gelen misafirleri aldatıp kandırmaktan kurtarmış oluyorum. Hem de Urfa'da dar gelirli insanlara iş istihdamı sağlamış oluyorum. Bizim sattığımız ürünlerin hepsi doğaldır, organiktir, Urfa'ya yakışandır, Urfa içindir her şey. Urfa İsot Evi e, markamızla Urfa'yı temsil etmekle de bir Urfalı olarak kendimi e, kendimden gurur duymaktayım. Türkiye Şanlıurfa adına benden hiç herkes korkmazdı, yürekten alkışlamakta.
Peki Urfa'ya nasıl bir başkan yakışır?
Urfalı başkan yok.
Ben gene yarım bıraktım, gene kesti. Ben sonunu getireceğim ama işin.
Eşekten düşenin derdinden eşekten düşen anlar. Vesati Hoca'nın bir hikayesi var.
Yani güzel de bir şey oldu sizin için.
Tabii ki. Allah razı olsun.
Hayırlı işler baba. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Kardeş Allah hayırlı işler.
Belediye Başkanı adayı, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Sağ ol babam.
Kemal Saraçoğlu.
Çok sağ ol. Başka bir gün gelirim. Sağ ol.
Buyurun.
Aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin. Buyurun. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selam aleyküm.
Abi hoş geldiniz diyor.
İyi, güzel.
Diğerleri Ankara'da okuyan var, Antep'te okuyan var.